Oyuncularımız hazır mı Başak'cığım?
Hazır olmak üzereler hocam.
Aliş, bu benim ilk setim. Ya inanabiliyor musun? Çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Sen mutlu değil misin?
Yani böyle çok ani olunca birden. Ama ani olması güzel tabii. Çok güzel.
Şu an hayatım değişebilir düşünsene. Ve sen yanımdasın. İyi ki yanımdasın.
Hayatında başka neler değişecek acaba?
Ne dedin? Duymadım.
Seni çok seviyorum dedim.
Ben de seni çok seviyorum.
Selin değil mi?
Evet.
Beni takip edin. Size hemen makyaj almam lazım.
Tamam. Şans için.
Pardon.
Selam.
Merhaba.
Siz de mi oyunculardan?
Ha yok. Benim işim olmaz ya. Kız arkadaşım oynayacak da reklamda.
Pardon. Zaten bu vücutla da olmazdı.
Anlamadım.
Yok ya, yanlış anlama. Senaryo gereği. Daha vücutçu kas yapmışlar bu sefer.
Kardeş reklamı bu ya.
Çikolata. Genç kız bir sürü çikolata tutan erkeğin arasında esas çikolata tutan erkekle öpüşüyor falan işte. Öyle oluyor.
Ha, ne yapar? Ne yapar? Öpüşür mü?
Evet, reklamın finali.
Kim öpüyor benim kız arkadaşımı ya? Niye öpsün lan benim kız arkadaşım? Ne reklamı lan bu? Öpüyor mu?
Kız arkadaşım diyorum, aç.
Aliş! Nasıl olmuş?
Olmamış, yürü gidiyoruz.
Ya sen ne yapıyorsun ya, delirdin mi?
Selin Hanım.
Tamam, sorun yok.
Kızım öpüş kokuş varmış elin kaslı adamlarıyla.
Varsa var. Ne yapayım?
İzin vermiyorum.
Ne?
Tanımadığım bir adamla öpüşmene izin vermiyorum, bu kadar.
Sen ne kadar maço çıktın ya. İş bu iş.
Ya hadi be oradan, işmiş yerim işini. Yarım saat önce böyle bir işin yoktu be.
Ya bırak! Sen bana böyle kota koyamazsın, anlamıyor musun?
Ha, tanımadığın biriyle öpüşeceksin yani.
Ali, ben buraya reklam çekmeye geldim. Yani sen bu kadar sığ düşünüyor olamazsın ya.
Öpüşecek misin?
Gerekirse öpüşürüm. Sana ne?
Selin Hanım, gitmiyorsanız makyaja devam edelim mi?
Geliyorum.
Selin oraya girme.
İzle de gör.
Şimdi sana konum atıyorum. Hemen atlayıp yanıma geliyorsun. Gelince anlatacağım, tamam mı? İşimiz var. Hadi sen çık yola. Hadi.
Selamünaleyküm. Selam. Bir elini sıkmak istedim. Cesur adammışsın vesselam.
Ne gibi?
Birazdan Ali abimizin nişanlısıyla öpüşecekmişsin. Ve pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun bir de böyle. Yürek falan yedin galiba.
Ali abi?
Ali abi.
Ne oldu ki ben anlamadım.
Bak aslan. Soruyu yanlış sordun. Ali abi kimdir olacaktı. Ali abi dediysem... Ali Reis.
Mertoğullarını bilir misin?
Otel değil mi o?
Otel, bak oteli biliyorsun. Peki o otelin temelinde kaç tane kelle yatıyor onu biliyor musun?
Birader sen kimsin? Ne saçmalıyorsun ya?
Bak Aslan, iyi dinle. Bu adamların şakası yok. Reklam, meklam dinlemezler, adamın aklını alırlar. Anladın mı?
Kim bu insanlar? Ne oluyor ya?
Ali abimizin nişanlısına birisi yan gözle baktı. Ali abimiz 6 ay yattı. Gözünü kırpmadı hiç.
Bu Ali abi mi? Hiç de öyle bir adama benzemiyor ama az önce oturduk konuştuk. Sen ne ayaksın birader ya?
Ben Ali Reis'in koğuştan arkadaşıyım.
Koğuş mu? Bayağı temiz çocuklara benziyorsunuz ama.
Görünüşümüz seni aldatmasın. Biz yandık. Biz var ya buradan yandık. Buradan. Anlıyor musun? Buradan. Ah. Mertoğullarından Ali Reis. Sarı Reis de derler. Çok büyük adamdır. Bak koçum. Bu alemlere uzaksın belli ki. Racon bilmezsin, etmezsin. Gel sen beni dinle, yol yakınken vazgeç. Yapma bunu kendine.
Tamam öpüşme kısmını iptal edelim ama ne tür manyaklarsınız siz ya?
Ben elçiyim. Ben sana söyleyeceğimi söyledim. Ha sen dersen ki ben çıkarım orada öpüşürüm. Kal sağlıcakla.